Daha iyi bir yere gelirsiniz ama bunlar ne sayesinde olur? Referanslarınız, yani network'ünüz sayesinde olur. İşte benim Amazon'da bu eğitim işine girmemdeki en büyük sebeplerden birisi de bana network katmasıydı. Çünkü herkese merhabalar, ben Murat. Arkadaşlar her gün birçok insanla konuşuyorum ve bana bazılarının çekinerek söylediği, bazılarının direkt olarak sorduğu bir soru var. Bu soruda, hocam madem siz Amazon'dan para kazanıyorsunuz, niçin eğitim veriyorsunuz? Bu videoda sizlere cevap niteliğinde bunu detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Hem de aklınızdaki soruları bu şekilde gidermiş olurum. Benim bu soruya 3 adet toplamda cevabım var arkadaşlar. Bu 3 cevabı da şimdi sizlere açıklayayım. Birincisi arkadaşlar, Amazon belli bir süre sonra size yarı pasif bir gelir olarak dönüyor. Yani nasıl oluyor? Ben ilk önce Amazon'u öğreniyorum. Tabi buraya güzel bir vakit ayırmam gerek. Ben diğer iş modellerinden bahsetmiyorum bu arada. Private Label'dan bahsediyorum. Private Label FBA olarak iş modeli yapıyoruz ve buraya çok zamanımızı ayırıyoruz. Öğrenmek için çaba sarf ediyoruz, emek veriyoruz ve iş modelini tamamen öğreniyoruz. Nasıl ürün araştırılır, ürün kriterleri nelerdir, nasıl analizler yapılır, bunları detaylı öğrendikten sonra tabii belli bir süre geçiyor. O süre geçtikten sonra Amazon'a ürünlerimizi yerleştiriyoruz, satışlara başlıyoruz, yorumumuzu alıyoruz, reklamımızı oturtuyoruz ve daha sonra iş pasif bir gelir haline dönüşüyor. Arkadaşlar benim şu an 8 adet aktif ürünüm var ve benim bu ürünlere günlük ayırdığım vakit sayısı en fazla yarım saat. Ne yapıyorum? Bilgisayarımı açtım. Seller Central'ıma giriyorum. Daha sonra ürünlerimde bir değişiklik var mı? Anormal bir durum var mı? Stoklarımı yenilemem gerekiyor mu? Reklam kampanyalarımda farklı bir durum var mı? ACoS'um artmış mı? Ondan sonra ürünüme bakan kişi sayısında bir azalma var mı? Gibi kontrolleri yaptıktan sonraki genelde de ekstra bir durum olmuyor. Bunları 8 üründe yapıyorum ve benim en fazla gün içinde yarım saatimi alıyor ve bu şekilde benim ürünlerle alakalı bir olayım kalmıyor. Yani açıkçası ben eğitim vermeden önce arkadaşlar bir yıl boyunca her gün sadece ekrana bakıyordum. Bakıyordum ne olmuş ne bitmiş. Ondan sonra farklı bir durum var mı? Yeni stok çekiliyor mu? Yeni ürün alıyor mu? Ve bir şekilde bir süre sonra her şey otomatik hale geliyor. Ürün araştırma da otomatik bir hale geliyor. Bunu danışanlarım çok iyi bilir. Hani 5 dakikada yeni bir ürün bulabiliyorum satılabilecek. Bu durumu aştıktan sonra artık ben hani bunların pratiğini çok sık yaptım. Bir yıl boyunca yaptım ve bir sene boyunca dedim yani hep ben böyle ekrana bakıp saatlerce boş boş ürün mü arayacağım? Yani zaten halihazırda ürünlerim satılıyor, para kazanıyorum, artık sermayem oluştu, kapitalim oluştu. Yani açıkçası artık vaktimi ekran başında boş boş geçirmek istemiyorum. Tabii bunu ben hobilerime de ayırabilirdim ama benim böyle bir yapım yok arkadaşlar. Ben çalışma isteği olan, çalışma arzusu olan, ondan sonra hırs dolu, öğrenmeye aşık ve kendini her zaman ama her zaman geliştirmeye çalışan bir insanım. Bu şekilde olduğu için hani başka hobilerime de vakit ayırmak istemiyordum açıkçası. Kendimi durmadan geliştirmek istiyordum ve Şunun da farkına vardım. Hani çevremde benim gibi ticaretle uğraşan pek bir insan yoktu. Bu konuyu zaten sonra da değineceğim ama hani bu boş vakitlerimi değerlendirmek için dedim ki ben hem öğretmenim. Bu zamana kadar 4 sene boyunca metodoloji dersleri öğrendim. Pedagojik formasyon dersleri aldık ve bu sayede nasıl insanlarla iyi iletişim kurulur, insana bir bilgi nasıl aktarılır, ben 4 yıl boyunca bunun üniversitesini okudum. Hem Amazon'daki ticaret bilgimi hem de üniversitemden aldığım bu eğitim bilgisini insanlara kolajlayarak güzel bir şekilde insanlara Amazon'u öğretebilirim düşüncesiyle daha sonra danışmanlık ve eğitim verme kararı aldım. İyi ki de bu kararı almışım. Bu kararı aldıktan sonra hayatım gerçekten çok değişti. Çok güzel insanlarla tanıştım ve kendimi gerçekten ileri seviyelere taşıdım ve her gün de taşımaya devam ediyorum. Çünkü çok güzel insanlarla tanışıyorum dedim ve ikinci maddeye geçiyorum. İşte ikinci maddeye bu çok güzel insanlarla tanıştığım kısma geldik. Burası da benim şöyle bir mottom var. Your network is your net worth. Bunu her yerde söylerim. Yani sizin çevreniz, sizin tüm varlığınız, her şeyiniz arkadaşlar. Para gelip gider. Yarın ürünlerinizin başına bir şey gelir. Amazon hesabınız kapanır ya da başka bir şey olur. Hayatınızda olmayacak şeyler başınıza gelebilir. Bunlar yaşadığımız sürece ihtimal dahilinde. Ama sizin eğer ki çevrenizde kaliteli, öğrenmeye aç, hırslı, istekli, arzulu, kendini hep geliştirme kaygısı içinde insanlar olursa ve siz de o insanlar gibi olursanız o zaman düştüğünüz an normalde onlar olmadan 1x hızıyla yükselecekseniz onların da yardımıyla 10x hızında yükselebilirsiniz. Çünkü onlar zaten referanslarınızı, ulaşabileceğiniz, sizi işi bağlayacağınız her yerde onlar olduğu için bu sizin o gelişim süreciniz, kendinizi büyütme süreciniz 10x daha çok çok daha kısa bir süreye düşer ve bu yüzden de eski seviyenize çok daha kısa sürede gelirsiniz. Hatta hatta eski seviyenizin üstüne çok çok daha hızlı çıkarsınız. Çünkü düşmeyi öğrenmiş olursunuz. Düşmeyi öğrendiğiniz için de daha iyi, daha kalkmanın kıymetini bileceğiniz için artık işinize daha dört kolla sarılırsınız ve daha iyi bir yere gelirsiniz. Ama bunlar ne sayesinde olur? Referanslarınız, yani network'ünüz sayesinde olur. İşte benim Amazon'da bu eğitim işine girmemdeki en büyük sebeplerden birisi bana network katmasıydı. Çünkü Amazon'a girecek bir insan, özellikle ben dropshipping iş modellerinden vesaire bahsetmiyorum. Özellikle bizim gibi private label, kendi markasını yaratmaya çalışan insanlar genellikle başarıya aç, kendini geliştirme isteği içinde olan ve her zaman geleceğe yönelik uzun vadeli planlar yapan, yani aynı bizim gibi insanlar oluyor ve bu insanlar olduğu için de biz aynı düşünceleri paylaşıyoruz. Şimdi şunu açık söylemem gerek ki benim bu işe başlamadan önce etrafımda ticaretle uğraşan ya da kendini bu kadar geliştirme kaygısı içinde olan herhangi bir insan yoktu. Açık konuşayım bunu. O yüzden hani ben etrafımda kendimi de biraz yalnız hissediyordum. Çünkü aynı hedefleri paylaştım, aynı duygular içinde olduğum Bir etrafımda insan yok ama Amazon sayesinde işte kendini bu şekilde geliştirmeye çalışan, iyi bir yerlere gelmek için çırpınan insanlar olduğunu gördüm ve bu kişilerle iyi bir yerlere gelirsek, el ele verip güzel bir şekilde başarılı işler yaparsak hem kendimizi hem de etrafımızı güzel bir şekilde kalkındırabilirdik ve bu yüzden de eğitime girdim. Eğitimden sonra da çok güzel insanlarla tanıştım. Hatta benim şu an çalıştığım 2 adet asistanım, ikisi de danışanım. Onun haricinde Mustafa arkadaşım var. Onunla da farklı projeler, farklı işler yapıyoruz. Bazı bir sürü insanlar var. Onlarla beraber çalışmayı düşünüyorum, planlıyorum. Çünkü vizyonlu insanlar. Çünkü kendini geliştirme içinde olan insanlar. Çünkü olduğu yerde saymayan insanlar. Bunu kendine hakaret gören insanlar. Bu yüzden arkadaşlar benim Amazon'daki ikinci sebep olarak girmemdeki en büyük neden kendime yeni bir network, kendi düşüncem içindeki insanlarla tanışmak, onlarla buluşmak ve beraber iş yapmak ve gerçekten bu da oldu. O yüzden ben eğitim vermeseydim, kimseyle konuşmasaydım, sadece Amazon'da kendi ürünlerimi satsaydım şu an ne bu insanlar, bu güzel insanlarla tanışacaktım, ne bir arkadaşlığımız olacaktı, ne de böyle güzel bir çevre edinecektim. O yüzden iyi ki bu danışmanlığa girmişim, eğitimlerimi vermişim, videolu eğitim hazırlamışım ve buradan birçok insan, birçok dost kazanmışım arkadaşlar. Bu da ikinci sebepti. Üçüncü sebebi ülkenin durumu. Ben bu işe girdiğim zaman dolar 5-5,5 TL civarlarındaydı. Ve o zaman bir şeylerin ters gitmeye başladığını sezmiştim. Pandemi tabii çok sürpriz oldu. Daha sonra çıkan savaş çok sürpriz oldu. Ülkenin kötü gidişatı, bazı kötü kararlar sonucu bu yerlere gelmemiz gerçekten sürpriz oldu. Tabii ki de bunları tahmin edemedim ama daha kötüye gideceğini elbette tahmin ettim. Yani bu kadar tahmin edemesem bile doların daha da güçleneceğini o zamandan biliyordum ve bunun artık tek çıkış yolu dolar kazanmak. Ben de şimdi maalesef ki şöyle bir durum var. Bana gelen danışanlarımın veya videolu eğitim alacak insanların çoğu arkadaşlar maalesef ki dropshipping satıcılarından, eğitimcilerinden, başka arbitraj eğitimcilerinden, onlardan, yani insanlardan kazık yiyerek bana geliyor. Yani yaralı bir şekilde geliyorlar. Hocam biz buradan eğitim aldık ama eğitim içeriği bomboştu. Hiçbir şey bize vaat etmediler. İşte ortak satış diye girdik ama ortada kimse yoktu. Yani da ismini veremiyorum ama birçok dropshipping, sözde dropshipping eğitimcisi, birçok arbitraj eğitimcisi hani bu şekilde arkadaşlarımızı mağdur etmiş ve insanlar artık korkuyorlar. Halbuki önlerinde gerçekten bu işe emek verseler, gerçekten kafa yorsalar çok güzel bir fırsat var. Dolar kazanma fırsatları var. Yani bunu Avustralya mağazasında çok az bilgi sahibi olarak ben yaptıysam arkadaşlarım benim bu zamana kadar 3 yıllık bilgimle çok çok daha iyi yerlere gelebilirler ki geliyorlardı. Zaten Instagram'daki paylaşımlarımdan, röportajlarımdan da görüyorsunuzdur. Çok güzel kazançlar elde eden arkadaşlarım mevcut.
Elde etmeye de devam ediyorlar. Böyle bir fırsat varken Amazon işinin, yani Amazon'dan kazanç elde etmenin bir dolandırıcılık gibi görünmesi gerçekten çok üzücü. Ben bu algıyı açıkçası kırmak istiyorum ve private label iş modelinin gerçekten bize para kazandırabilecek, bizi iyi yerlere getirebilecek, uzun vadede çok güzel bir markamızı yaratabilecek ve bizim hayatımızı kurtarabilecek bir iş modeli olduğunu düşündüğüm için ben elimden geldiğince bunu yaymaya çalışıyorum. Yani ülkenin zaten gidişatı belli. Bizim bu karanlık kuyudan çıkmamıza sebep olacak tek iş şu an dolar kazanmak. Ve bunun da en kolay yolu şu an Amazon. Kolay dediğime sakın bakmayın. Çok fazla emek göstermemiz gerek. Çok fazla çalışmamız, işi öğrenmemiz ve işi kurallarına göre yapmamız gerekli. O yüzden biraz İngilizcemiz varsa, yani translate yardımıyla bile bu işler olabiliyor. Bununla bile biz güzel kazançlar elde edebiliriz. Ben bunu kendi gözümle birçok danışanımda gördüm. Bunu siz de yapabilirsiniz. İşte bu yüzden yani bu dolandırıcılık algısını kırmak için ben eğitim veriyorum. Ben yaptıysam siz hayli hayli yaparsanız bunu tüm bildiğim bilgi birikimimle size anlatıyorum arkadaşlar. Bu sayede hep beraber güzel yerlere geliriz. Ülkenin şu an en çok ihtiyacı olan dövizi ülkemize sokarız. Hem kendimizi hem de etrafımızı kalkındırırız ve bu şekilde de topluma ve kendimize faydalı olmuş oluruz. İşte bu yüzden arkadaşlar Amazon'da hem satış yapıyorum hem de eğitim veriyorum. Amazon'da büyümeye devam da ediyorum. Diğer pazarlarda büyüyorum. Diğer pazarlarda da satış yapıyorum ve durmayacağım arkadaşlar. Gücüm yettiğince, sağlığım yettiğince siz de hep birlikte bu işte iyi bir yerlere gelmeye çalışacağız. Sizleri de kalkındıracağım, kendimi de kalkındıracağım. Toplumu da elimden geldiğince, dilim döndüğünce, gücüm yettiğince hep birlikte çalışacağız ve iyi yerlere geleceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa aşağıda bıraktığım linklerden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.